Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. İngiltere'ye gelmenin, çalışma vizesiyle İngiltere'ye gelmenin ve sonunda da oturum almanın yolu iş bulmaktan geçiyor ve iş bulmak hepinizin şu ana kadar zorlandığı nokta. Ancak iş bulmak mümkün değil diye bir şey yok. Yani iş bulabilirsiniz çünkü İngiltere'nin dışarıdan ihtiyacı olan, istihdam etme ihtiyacı olan kalifiye eleman sayısı artıyor. Sadece yaptıkları olay ne şu anda? Alacakları kişilerin kalifiye, nitelikli olması, yapacakları işle hem çalışacakları firmaya hem de toplamda ekonomiye faydalı olmasına dikkat ediyorlar ve bunu özellikle sağlamaya çalışıyorlar. Öyleyse ne yapmak lazım? İş bulmak mümkün değil diye geriye çekilmemek lazım. İş bulmak için ne yapmamız lazıma bakmak lazım arkadaşlar. Bu video birazcık onunla ilgili. Bana kalırsa hep söylediğim bir şey zaten. Okuduğumuz okul veya yaptığımız tecrübe, edindiğimiz tecrübe hangi konuyla ilgili olursa olsun sadece onunla yetinmememiz lazım. Ve bunun yanına başka nitelikler de koymamız lazım. İngiltere'deki biraz kafa yapısı daha değişik zaten. Hani bize göre değil. Bizde genellikle işte işinde çok çalışkan olsun, uzun saatler çalışsın falan. Burada o niteliklere çok fazla, tabii ki işinde çalışkan olsun falan niteliklerine bakılıyor ama onun dışında başka şeyler de bakılıyor. İşte sosyal bir insan olsun, etrafıyla uyum sağlasın. Özellikle de yurt dışından gelecek olan kişinin burada psikolojik olarak rahat hissetmesi, adapte olması, hem kültüre hem arkadaşlarına hem şirkete, yeni yaşantısına adapte olması gerekliliğine bakıyorlar. Onun için sizin onlara sunacağınız, kendinizle ilgili onlara sunacağınız, CV'nize dahil edeceğiniz veya görüşmelerde anlatacağınız kendinizle ilgili bilgiler çok önemli. Dolayısıyla kendinizi, donanımınızı arttırmanız lazım. CV'nin öneminden sürekli bahsediyoruz. CV'nin çok önemli olduğunu. Hatta buraya bir iki tane de belki CV nasıl düzenlenir diye bir videonun linkini bırakırım aşağıda açıklamalar kısmına, onlara da bakarsınız. Ama asıl anlatmak istediğim burada bunun bir taktik işi olduğu. Bundan önceki iki videomda izlemediyseniz muhakkak izleyin. Çok önemli bilgiler paylaştık. Sadece buraya gelen arkadaşların başarısını kutlamak için çekmedim ben o videoları. Nasıl bir yöntem izledikleri sizlere örnek olsun diye çektim.
O iki videoda da arkadaşların bahsettiği şey çok fazla müracaattı ve bu zaten bütün başarı sistemlerinde, yani bütün sistemlerde başarıya ulaşmak için anlatılan önemli noktalardan bir tanesi. Çok fazla müracaat ama yerinde tabii ki müracaat sizin karşılaşacağınız soruları ve o soruları nasıl hazırlanacağınızı size gösteriyor. Onun için çok fazla müracaat lazım. Ama bu müracaatları tabii ki boşu boşuna yapmayalım. Yani hiç olmayacak bir şeye, pozisyon için, sizin hiç bilgi dahilinizde olmayan bir pozisyon için sadece ihtiyaçları var diye almazlar. Örnek olarak şunu vermek istiyorum. CNC mermer sektöründe tecrübeli CNC operatörü arıyoruz dedim ki bu benim firmama değildi, bir başkasına, benimle aynı mesleği yapan bir başka firmanın arayışı. Ben aracı olduğum için ben duyurdum sizlere. Yapılan müracaatların içinde bir tane bile mermer sektöründe tecrübesi olan kimse çıkmadı. Şimdi mermer sektöründe CNC operatörü dediğin zaman o kişinin mermeri kesmek için nelere dikkat etmesi gerektiğini bilmesi lazım. Metali kesmiş olsun. Yani bir şey CNC'de çalışmış olsun. Çünkü CNC operatörlüğü sadece makinenin tuşuna basıp da kesmekle kalmıyor. O programı kullanabiliyor olması lazım. Onun bir de software programı var biliyorsunuz. Onu kullanabiliyor. Neyi keseceğini makineye anlatabiliyor olması lazım. Kullanılan makineler artık hep otomatik. Zaten CNC'de öyle bir makine. Yaptığınız başvuruların sizin gerçekten tecrübenizle, deneyiminizle alakası olması lazım. Yine çok önemli şeylerden bir tanesi yaptığınız başvuruların ihtiyaç duyulan işlerde olması lazım ki hakikaten sizinle interview yapacak, görüşecek olan insanın ya ben aradığım insanı bulursam alacağım demesi lazım. Yani öyle bir ihtiyaç. Yoksa sizin yaptığınız başvuruya karşılık konuşup da hani denk gelirse alırım falan dediğiniz zaman siz kendi şeyinizi zayıflatmış, şansınızı zayıflatmış oluyorsunuz. Öyleyse arkadaşlar başlangıç noktanız Government UK'de yayınlanan Shortage Occupation List olsun. Yani Shortage Occupation List nedir? Gerçekten istihdam açığı olduğu için özel bir statüye koydukları meslekler grubu. Ben bunu daha önce sizle paylaştım. Hatta birkaç kere paylaştım videolarımda. Şimdi yine paylaşıyorum. Özellikle nitelikli işçi vizelerinde, skilled worker vizelerde Shortage Occupation listesi çok önemli. Government bu Shortage Occupation listesini, istihdam açığı olan işler listesini zaman zaman güncelliyor. Hatta bir önceki videomda da Bundan bahsettim. Çünkü inşaat sektöründe bir takım açıklar vardı ve bunlarla ilgili kodlar yoktu. İlle de nitelikli dediğiniz zaman hani top seviyede olması gerekmiyor mesleklerin biliyorsunuz. İşte bricklayer, çatı ustası, kiremit döşeyecek usta falan gibi açıklar vardı. Onları da ilave etti. Şimdi Shortage Occupation List'ten başvurduğunuz zaman işi kazanma açısından şöyle bir şeyiniz var, avantajınız var. İşveren size o iş pozisyonu için burada ödeyeceği market fiyatının rayiç bedelin %80'ini ödeyebiliyor. Onun için işveren burada avantajlı. Yani sizin masraflarınızı da oradan çıkartıyor bir anlamda. İşveren avantajlı. Onun için sizin tercih edilme şansınız daha yüksek. Alacağınız gelir daha düşük olacak ama tabii bu neye karşılık neden fedakarlık ediyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Hani varmak istediğiniz yer nedir? Amaç buraya bir adım atıp buradan sonrası ne olacak diye görmek mi veya 5 sene bir sıkıntı çekip işte sıkıntı da tabii bilmiyorum, bunu öyle söylüyorum, %80 rayiç bedelin %80'ini ödeyeceklerini düşünerek öyle söylüyorum. Gelelim bu Shortage Occupation listesinde neler var? Hangi meslek grupları var? Bu listeyi çok iyi incelemenizi istiyorum. Bu listede işte sağlık personeli var, hemşireler, daha önce bahsetmiş olduğumuz hasta bakıcılar, sosyal hizmet çalışanları, onlar var. Kimyacılar var, biyologlar var, biyolog olan çok soru soranlar vardı, biyologlar var. Ve bunların hepsi gördüğünüz gibi %80 ücret alarak ama hala da asgari ücretin üzerinde ücret, saat ücreti alarak pozisyon, müsait olan pozisyonlar. Bilim adamları, civil engineer, bütün işlerde civil engineer, yani mühendisler, elektrikçiler, elektronikçiler, grafikerler, designerlar, program yapıcılar, IT'ciler, IT'cilerle ilgili şimdi birazcık daha şey yapacağım, bahsedeceğim zaten. IT'ciler, mimarlar, sistem geliştiriciler, sistem analistleri, evet, web designerlar, özellikle business developerlar, istatistikçiler, kalite kontrolcüler, sanatçılar, dansçılar, koreograförler, müzisyenler, İşte tabii bu mesleklerin, saydığım mesleklerin hem üst seviyelerini düşünün, üst pozisyonlarını, hem de çalışan hani daha alt seviyeleri düşünün. Hepsi için bu pozisyonları, bu kodları kullanabilirsiniz. Bu kodlardan müracaat yapabilirsiniz. Kaynakçılar, taş ustaları, hani taş döşeyiciler, bunlar yeni geldi. Çatıcılar, çatı yapıcılar, burada slate döşeniyor çatılara, kaynak taşı galiba onlar, marangozlar. Bunlar hep yine construction, inşaat sektöründe başka ismi olmayan ama hani sıvacılar var, boyacılar var, soranlar, onlar. Yani bunların hepsi yine bu shortage occupation listesinde görebilirsiniz. Bu listeyi arkadaşlar çok iyi inceleyin bence. Çünkü başlangıç noktanızın kesinlikle ve kesinlikle bu liste olması lazım. Ve burada bulduğunuz kodlara göre eğer şeyiniz eksik ise, donanımınız eksik ise burada bulduğunuz kodlara göre donanımınızı tamamlayın. CV'nizi güzel yazın. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.